Selamünaleyküm hocam. Kolay gelsin, Allah yardımcınız olsun inşallah. Verdiğin ritüeller için sana teşekkür etmek için sana bu videoyu çekiyorum hocam. Kitaplarınızı nasıl çocuklarınız gibi seviyorsunuz ya hocam. Senin 4 tane kitabın da bana nasip oldu. Allah'ıma şükürler olsun, hamdolsun. İnşallah öbür günleri de bana almayı nasip etsin. Kolyelerinden almayı nasip etsin. Niyet ettim inşallah. 7. ayda paran gelecek dedin. Hocam gelin geldiğinde kolyeni de alacağım. İnşallah seninle işlem yapacağız. Onun ücretini de inşallah o zaman ödeyeceğim hocam. Yaptıracağım yani. Kitaplarını gerçekten çok mucize. Allah'ım ne kadar büyük bir enerji var. Ne güzel. Onları çok seviyorum hocam. Nasıl sizi seviyorum Allah rızası için. Gerçekten ben de bu kitapları Allah rızası için seni nasıl seviyorsam kitaplarını da o şekilde seviyorum. İnsan kitaplarla konuşur mu hocam? İnan ki kitaplarla konuşuyorum. Canlarım, güzellerim, ne güzel yaratmış sizi. Rabbim, melekleri, Allah'ım, onun melekleri, Mahir hocamın melekleri, ruhani varlıkları, hepsi de, hepsi de benimle. Allah'ıma hamdolsun, şükürler olsun. Kitaplarını gerçekten çocuğum gibi ben de seviyorum hocam. Çok duygulandım. Anlatamam. Çok büyük enerji var. Sen gerçekten Allah'ın bir şifacısısın. Meleğisin. İyi ki seni ben çok çok geç kaldım hocam. İyi ki ben seni tanıdım. İyi ki sen benim hayatımdasın. Seni çok seviyorum. Allah razı olsun. Allah sağlık sıhhat versin. Yuvanda mutlu huzurlu etsin. Kimse senin moralini bozamasın. Para hiç önemli değil hocam. İnan ki para önemli değil. Sağlık daha çok önemli. İnsan